Ben Çiğdem Demirbek, Kocaeli'den katılıyorum. 55 yaşındayım. Emekliyim aynı zamanda. Bir tane oğlum var. Mutfağa yemek yapmayı çok seviyorum. MasterChef'i ilk döneminden başladığından beri de hiç kaçırmadan seyrediyorum. Çok seviyorum. Her seyredişimde de kendimi böyle bu tezgahların başındamış gibi hissediyorum, görüyorum. Evimin mutfağından çıktım, MasterChef mutfağına geldim. Önlüğü alıp şampiyon olacağım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar şeflerim.
Tanıyalım.
Çiğdem Demirbek, 55 yaşındayım. Kocaeli Başiskele'den geliyorum. Evliyim, yaklaşık 36 yıllık evliyim. Bir tane oğlum var 23 yaşında. Emekliyim kendim, şu an ev hanımıyım. <laughs> Yemek yapmayı çok seviyorum. Her yerde de her zaman da söylüyorum. Yemek yapmayı çok seviyorum. Beni tezgahın başına bıraksınlar, başka hiçbir şey istemesinler benden. Yemek yaparken mutlu oluyorum. Çok seviyorum çünkü.
Ne yemeği yapacaksınız bize?
Ben size çiğ börek yapacağım.
Yes.
Ne börek?
Çi börek.
Yes chef.
Şu börek. Şu börek.
Çiğ börek.
Merakla bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hepimiz çok sevindik.
<laughs> Başlayayım.
Başlayın. Ha, siz açılmışlar var zaten.
Açtım ben size, orada bir daha açacaktım.
Bir tane göstereceksiniz bize.
Tamam. Hı.
Okeydir.
Açtım ben, var.
Baklava falan siz çok rahat açarsınız.
Yaparım, yapıyorum.
Su böreği.
Su böreği yaparım.
Herkes şi böreği yapar ama güzel şi böreği zordur yani. Değil mi Çiğdem Hanım?
Evet. <laughs>
Hamur kızartmak kolay ya. Gerçek şi böreği yapmak başka bir şey yani.
Somer Şef diyor ki iç diyor ne kadar koyulur?
Çok koyulmaz şefim ama biz Tatarlar biliyorsunuz eti çok sevdiği için biz bol <laughs> koyuyoruz birazcık.
Bakalım nasıl kızartacak merak ediyorum.
Ve gözleri görmek isteriz.
Göz göz.
Göz olacak.
İç malzemede ne kullanıyorsunuz?
Karabiber, su, tuz, soğan. Hamurunda sirke ve tuz. Buna su da koyuyoruz kıymaya. Bolca su koyuyoruz.
Peki evet. Şey biliyor musunuz, böyle yabancı tatlılar biliyor musunuz?
Başka? Yabancı tatlılar.
Profiterol filan.
Yaptım profiterol bir kere yaptım. İçini doldurdum, yaptım.
Ekler.
Hemen hemen aynı hamurla aynı şey oluyorlar zaten.
Cheesecake.
Cheesecake yapabilirim.
Tiramisu yapıyorsunuz.
Yaptım, tiramisu yaptım. Yapıyorum.
Kaç tane yapacaksınız?
3 tane yapsam yeterli mi?
Tabii ki yeter.
Yeter. Bir dakika var.
Bir dakikada buradan almış olacağım değil mi şefim?
Tabakta hazır olmuş olacak. Almış olmanız değil, tabakta bitmiş olacak.
Tamam. Tamam şefim.
30 saniye var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yağını çeksin diye koydum da ama.
Bırakın. Zaten ayran koyabilirsiniz, biz onu değerlendirmiyoruz.
Ayranı koyun, ayranı koyun. Onda sıkıntı yok.
Koyayım mı?
Koyun koyun.
Koyun.
Tamam.
Yani onu zaten şey olarak değerlendir.
Önemli olan börek.
Tamam.
Buyurun ağalar. Memlekete hoş geldiniz.
Şey verecektim ben size. İsterseniz şayet. Yağ akabilir çünkü.
Bu sanki süzme yoğurttan mı yaptınız ya? Yoğurt çok güzel.
Evet, yok yok, ben kendim mayalıyorum yok.
Öyle mi?
İçine koyduğum sirke alış sirkesi, ben kendim yapıyorum.
Olmamış mı?
Sıcak.
Sıcak zaten öyle yeniyor. Piştikçe yeniyor.
Ben küçükken böyle oynardım bak böyle.
Pişsin de bekleyelim de yiyelim yok.
Vallahi mı?
Tabii. Öbür tarafa böyle iterdim şey <laughs> dumanı.
Nasıl geldiniz MasterChef'e, sizi gelmenizi kim teşvik etti?
Tamamen kendim istedim şefim. Ben ilk başladığınız sezondan beri hiç kaçırmadan sizi seyrediyorum. Severek seyrediyorum. Hepiniz çok değerli şeflerimsiniz. Benim bir oğlum vardı, 32 yaşında vefat etti geçen sene. Bizim onunla birlikte, o da çok seviyordu yemek yemeyi. Çok fazla yaptığı bir iş olmadığı için devamlı yemek yerdik biz. Yani şöyle genetik bir rahatsızlığı vardı. Doğuştan 32 sene baktım ben hocam, şefim ona. Artık en sonunda cilt rahatsızlığı, halk dilinde kelebek hastası diye geçiyor. Duydunuz mu bilmiyorum. Cilt tamamen açık yaraları oluyor. Aşağıdan yukarı ufak ufak başlıyor. Bütün vücudu sarıyor. Şey yok, tedavisi yok. Çok iyi bakım istiyor. İşte iyi bakıldığı sürece ömürleri artıyor, uzuyor yani. 32 sene, 32 yıl.
32 yıl çocuğunuza baktınız.
Evet, son 2 senesi yattı ama onun dışında geziyordu, yiyordu, içiyordu, okula da gitti, geldi. Üniversite 3'e kadar da gitti, 3'te bıraktı. Çünkü eller falan hastalığın getirdiği şeyden dolayı eller falan böyle kapanıyor, kalem tutamıyor. Yani sadece dıştan değil, içeriden de şeyler. Ya bunu söylememin sebebi bu hastalığı duyurmak için söylüyorum şefim. Yani çok az kimse biliyor. Çok zorluk çekiyor çocuklar. Yaşarlarken gerçekten çok zorluk çekiyorlar. Birkaç dernek var işte onlara yardım eden. Malzemeleri zaten çok pahalı. Yurt dışından dolar endeksi geliyor. Hastaneler alırsa malzemeyi kullanabiliyorsun. Onun dışında kendi başına kendin bakma, çarene kendin bakmak zorundasın. Allah'a şükür ben aldım. Alabildim. Oğlumun peşinde arkasında çok durdum, çok aldım. Elimden geldiği kadar güzel yaşadık. İkimiz beraber çok güzel yaşadık oğlumla. Yani Rabbim bana bu dünyada cenneti göstermiş, cennetin içinde de melek yollamış. Bu kadar. Hastanede yattığımız dönem bile anne, yani yarı bilinçli yarı bilinçsiz benim MasterChef seyrettiğimi biliyor. Anne MasterChef, oğlum Survivor var dedim, MasterChef yok dedim. Bir şey demedi. Açayım mı dedim, gene ses çıkarmadı. Yani ikisini birlikte ben bir MasterChef bir Survivor dönüşümün hepsini seyrediyorum.
Şu anda evde devam ediyorsunuz zaten, profesyonel bir hayat yok.
Evdeyim, evdeyim. Evet, evet.
Peki ya şimdi tabii çiğ börek özelinde değerlendirdiğimizde söylenecek bir laf yok.
İyi bildiğiniz bir şeyi yaptınız burada. Zaten biz de genelde böyle öneriyoruz. Yani yerel bir şey yapıyorsanız bile en iyi bildiğinizde gelin ve iyi yapın. Bu bizim için yeterli diyoruz. Güzel bir çiğ börek benim için oturulur, yenilir. Burada da açtınız, elinizi de gördük. Bu etap için yeterli.
Çok hevesliyim. Ne verirseniz almaya hazırım yani.
Peki ben bu etap için,
Çoğu şeyi sizden öğrendim. Öğrendim de evde işte ne o şekerden şeker dökmeyi, toplamayı, işte havyar yapmayı vesaire hep onları takip ediyorum. Hep bakıyorum. Geçen eşim makarnaları atmış sana lazım olur diye internetten. Ya hep inceliyorum hocam, hep yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum yani. Çok seviyorum.
bu tur için evet diyorum.
Öncelikle ben sizi davranışı çok sevdim. Çünkü o yağ ısıtmadan da kıpırmadınız, devam ettiniz, konsantrasyon da bozmadınız. Bunu bu özellikle MasterChef içerisinde bu stres altında yarışabilmek çok önemlidir ve bunu siz de yapabiliyorsunuz, gösterdiniz bence. Yemeğe gelince tabii ki de buradaki Somer Şefi varken bizi affetmez ama hamur başarılı, içindeki sulu derecesi ne güzeldir ve bol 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 karabiber yani. Vallahi gence de çok başarılı. Ben de evet diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oğlunuzun adı neydi?
Ozan.
Ozan. Ne kadar şanslı ki sizin gibi bir annesi var. Allah'ın verdiği ömrü sizin gibi bir anneyle geçirmiş. Hayallerinizin peşinden koşmak için zaten iki evet yetiyordu. Ama üç evetle bir sonraki tura geçiyorsunuz.
Teşekkür ettim.
Bakalım bu yolculuk sizi nereye kadar götürecek. İyi ki geldiniz, iyi ki bizi bu güzel yöresel lezzetle bir kez daha, çok da iyi bir versiyonuyla bir kez daha aşina olmamızı sağladınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim şefim.
Buyurun. Ekranda seyrettiğiniz önlük bu işte. Öbür tarafa dönerseniz.
Evet. Evet, <laughs> aldım.
Ekranda seyrettiğiniz önlük şimdi üstünüzde. Çok memnunum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol şefim.
Bilmediğiniz yemeklere iyi çalışın Çiğdem Hanım.
Tamam.
Bakın daha önce zaten çok bildiğiniz bir seyrediyorsunuz.
Seyrediyorum, evet, devamlı seyrediyorum.
Özellikle çıkan yemeklere güzelce çalışın.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlıcakla.